Ey gönül, gönlümüzün dumanı sevdamızın alametidir. Yarın yaparım, yarın yaparım deme. Bugün de dünün yarınıydı. Ne yapabildin? İnsanın kanadı gayretidir. Araftayım, iki bilinmezlik arası bir diyardayım. Yusuf'un terk ettiği kuyuda Züleyha'nın utancındayım. Ben İsrafil'in üflediği yankıdayım. Ne cennette ne cehennemde, ar ve af devranında yalnız Allah sevdasındayım. Derdimi seviyorum çünkü biliyorum ki derdi veren de beni seviyor. Seven sevdiğinin nazını ölçüyor, sevilen çekmesin de neylesin. Ey gönül ses etme, bekle ya nasipte, Rabbine bırak. Gülmeler ağlamalarda gizlidir. Ey saf ve temiz kişi, defini yıkık yerlerde ara. Ey gönül, Hakk'a aşık olmayanın aşka hakkı olur mu? İnsanı ateş değil kendi gafleti yakar. Susmak mana eksikliğinden değil, belki de mananın derinliğindendir. Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Aşk adayıştır, arayış değil. Düne ait ne varsa dünde kaldı cancağızım. Şimdi yeni bir şeyler söylemek lazım. Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendisi gibi bilir. Biz Hakk'ın nuru, Hakk'ın aynasıyız. Bir kimsede sabır yoksa onda sağlam iman da yoktur. Mevlana Hazretleri.